Hazırsanız birlikte harika bir kot ceket dikelim. Kıyafetimizden kalıp alıp ön ve arka parçayı cep ve cep kapağı kesiyoruz. Kol, yaka, manşet ve fileto cep için cep kapağı kesiyoruz. Ve şimdi dikimine geçebiliriz. Cebin kenarlarını çift taraflı tela ile ütülüyoruz. Önce alt kısımlarını ütülüyoruz. Daha sonra yanlarını ütülüyoruz. Ve en son üst kısmını ütülüyoruz. Cep kapağını katlayıp üç kenarını dikiyoruz. Açık bıraktığımız kenardan çevirip daha sonra açık kenarı içine doğru kıvırıp kenarlarını ince dikiyoruz. Daha sonra yanından ikinci bir dikiş geçiyoruz. Kenarlarını ütülediğimiz cebi ceketin ön tarafına iğneleyip dikiyoruz. Kenarından ikinci bir dikiş geçiyoruz. Cep kapağını cebin üstüne yerleştirip dikiyoruz. Daha sonra cebin üstüne doğru ceketi bu şekilde katlayıp dikiyoruz. Ve yine ikinci bir dikiş geçiyoruz. Fileto cep için iç cep kesiyoruz. Önce cebin geleceği yeri işaretleyip iç cebi ve kapağı bu şekilde yerleştirip dikiyoruz. Daha sonra aralarında kalan kısmı bu şekilde kesiyoruz. Köşeleri üçgen olacak şekilde kesiyoruz. Keserken uçları tam bitimine denk gelecek şekilde kesmemiz lazım. Aksi takdirde düzgün çeviremeyiz. Ve daha sonra cebi bu şekilde çeviriyoruz ve iyice düzeltiyoruz. İkinci iç cebi bu şekilde yerleştirip dikiyoruz. Cebin kenarına ince dikiş geçiyoruz. Bu şekilde üçgenleri katlayarak açıyoruz ve üçgenlerle birlikte cebin etrafını dikiyoruz. Üçgenlerin tam dibinden dikmemiz gerekiyor. Ceketimizin omuzlarını bu şekilde üst üste koyarak dikiyoruz.
Ve bu şekilde katlayarak çift dikiş geçiyoruz. Ceketin yan kısımlarını üst üste bu şekilde koyup dikiyoruz. Daha sonra yine katlayıp iki kere dikiyoruz. Ucunda on santim boşluk bırakacak şekilde kolun altını dikiyoruz. Boşluk bıraktığımız yerin biraz üstünden kesik atıp kıvırıp dikiyoruz. Manşetin yan kısımlarını bu şekilde katlayıp dikiyoruz. Daha sonra manşeti kolun ucuna iğneleyip dikiyoruz. Manşeti çevirip ucunu katlayıp ucunu dikişe hizalayarak dikiyoruz. Çünkü dikişe hizalamazsak iki taraftan eşit olmayacaktır. Manşetin çevresine ince dikiş geçiyoruz. Daha sonra hazırladığımız kolu bedene iğneleyerek dikiyoruz. Kolun dışından bu şekilde iki kere dikiş geçiyoruz. Yakanın yanlarını kapatıp çeviriyoruz. Daha sonra dışından ince dikiş geçiyoruz. Ense pervazını ve yan pervazları bu şekilde birbirine dikiyoruz. Daha sonra yakayı pervazlarla bedenin arasına koyup dikiyoruz. Ceketin alt kısmından pervazı bu şekilde tersten iğneleyip dikiyoruz. Pervazı omuz kısımlarından sabitliyoruz. Daha sonra ceketin alt kısmını bu şekilde dikiyoruz. Ceketin ön kısmına çıt çıtların geleceği yere bu şekilde bir dikiş geçiyoruz.
Daha sonra iki dikişin arasına çıt çıtlarımızı basıyoruz. Ve işte sonuç, nasıl buldunuz yorumlara bekliyorum. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.